Herkes bir ata binmiş. Herkes kendi atında. Geçen gün birisi soruyor. Hocam bu Atatürk meselesi nedir? Büyük meseledir. Çünkü niye? Solcuya gidiyorsun, adamın Atatürk'ü farklı abi. Che Guevara. Ya Che Guevara kim ya? Che Guevara senin niye Atatürk'ün olsun kardeşim? Gidiyorsun Fidel Castro'ya, kovuyor seni adam. Diyor ki ya biz diyor Atatürk'e örnek aldık diyor. Senin ne işin var burada diyor. Ya da şu partiler meselesine baktığımız zaman Çin'e gidiyor geliyor adam. Şimdi diyorlar ki adama, arkadaş diyorlar ya burayı Mao Zedong kurdu ama Mao Zedong diyor ki diyor bin dokuz yüz otuz beşte ben Çin'in Atatürk'üyüm diyor. Adam gelmiş burada bize Mao Zedong anlatıyor. Lan oğlum adam diyor ki Çin'in Atatürk'üyüm diyor ya. Adam diyor ki Atatürk'ün ayağının altına başımı koyarım diyor. Sen kalkmışsın burada elli senedir nereden finanse ettiğin belli olmayan siyasetinle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde bilinmeyen birçok meçhule imza atmış, seksen yaşına gelmiş, hala aynı hikayelere devam ediyor. Niye? Toplum. Toplum mühendisliği ve toplum karşılığı.